Hayvanat bahçesinden kedi kaçtı. Anne anne gel buraya, unicorn var. Geliyorum kızım. Wow, gerçekten unicorn var. Evet anne ama hiç dokunamıyorum ona çünkü kapalı. Kızım ne olacak ki? Bak buradan. Anne baksana şunlar böyle gibi duruyor. Evet kızım, şuradaki baba galiba, şuradaki anne galiba, şuradaki de çocuk galiba. Olabilir anne. Anne ben burayı çok sevdim. Baba nerede? Geliyor kızım, aşkım hadi gel. Geldim aşkım. Hoş geldin. Baba, efendim kızım. Bak bu unicornları satın alsak. Kızım hayır, onlar orada kalmalı. Hatta satın alınacak şey değil. Baba bir soralım lütfen. Tamam hadi sorun ya. Tamam aşkım. Hani kızım sorsan. Tamam anne. Burasının bakıcısı kim? Benim tatlım, ne oldu? Şey, biz bu unicornlar satılıyor mu? Hayır tatlım ama sadece bakmak için ve e, insanlar bakıyor ve para veriyorlar. Bunun için yani. Ama onları hiç serbest bırakmıyor musunuz? Bırakıyoruz. Ha, anladım. Ama yanlarında duruyoruz. Peki. Yani inekler gibi. Anladım. E, bunlar satılmıyor tatlım. Ama e, bir gün satarız e, ihtiyacımız olursa. O zaman sana haber veririz, olur mu? Tamam. Sen her gün buraya gelir misin? Geleyim, ben burayı çok sevdim. Tamam tatlım. Şimdi ben ihtiyacın olursa bana seslen. Bir sorun falan olunca. Ee, ben buradayım. Tamam. Aferin benim kızıma. Nasıl da güzel konuştu öyle. Evet, ben sana bu unicorn'dan alırım böyle devam edersen. Tamam babacığım. Ben böyle devam edeyim. Zaten hiç utanmam yok. Neyse hadi bakalım. Neden ayakta duramıyorum ya? İkizim ya. Biz de mi unicornlara gitsek? İlk önce kediye gidelim. Doğru, çünkü biz de kediyiz. Evet hadi gidelim. Geldik kediye bakmaya. Wow. Evet ne kadar güzel. Meow, meow. Meow, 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 meow. Meow, meow.
Kardeşim çok tatlı.
Meow.
Evet çok tatlı. Hadi biz, biz de buna bakalım. Ay şu unicorn'a bak. Aşkım gel buraya bak şu unicorn'a. Geliyorum aşkım geldim. Hani nerede? Bak aşkım. Wow. Bu da aile ya. Ama biz daha nişanlıyız aşkım. Evet. Harika. Ya burası. Evet. Ay şuna bak, yemek yedi. Evet. Ay bu unicornlar daha yeni gelmiş Minişler şehrine. He, anladım. Bak aşkım beşiğe girdi. Gördüm aşkım, gördüm hatta gözlerimle. Mama. Ay annesi de sallıyor, inanamıyorum. Anne anne bak, baba bakın. Görüyoruz kızım, görüyoruz kızım. Aşkım şimdi de kedilere bakmaya gidelim. Tamam. Aşkım hadi gel. Geliyorum. Geldim. Wow, çünkü bir tane var. Evet, pembiş pembiş. Mama, mama. Mama, mama. Ay acaba burada mutlular mı ki aşkım? Hiç değiller bence böyle kapalı olmak. Ama dışarı çıkarıyorlarmış. Ha, güzel o zaman. Evet. E hadi gel biz de unicornlara bakalım. Tamam. Beni bekle. <laughs> Ya beni bekle. Kızlar burada koşturmayın lütfen. Tamam, kusura bakmayın. Evet, kusura bakmayın. Tamam, bu seferlik affediyorum. Of, senin yüzünden yakalandık. Ya benim yüzümden mi? Neyse neyse, bir daha yakalanmayalım. Ay ne kadar güzel. Kızım hadi birazcık da kediye bakmaya gidelim mi? O da senin gibi pembeymiş duyduğuma göre. Tamam anne, tamam anne. Hadi gidelim o zaman aşkım. Ay ne kadar güzel.
Kızlar beni de beklesinize. İşte aşkım bak. Ay bu da benim gibi pembe. Evet kızım. Evet kızım. Hadi artık gidelim ya. Anne birazcık daha seyredelim. Tamam kızım, hadi birazcık daha o zaman. Aşkım sonra dondurmacıya gidelim mi beraber? Olur, ailecek gideriz. Yeah yeah. Aşkım görüyor musun ya? Dondurmacıya gidecekler mi? Sen beni hiç dondurmacıya götürmüyorsun. Ama aşkım ya gittik ya bir kere. O da bir kereydi. Baksana nasıl da mutlu, her yere götürüyor aşkım. Ben demeden sen beni hiçbir yere götürmüyorsun. Ama aşkım bu fikri ben sana söyledim. Tek bu fikir. Doğru aşkım. Tamam hadi gidelim dondurmacıya. Birazcık daha seyredelim mi? Evet, sonra beni dondurmacıya götür. Tamam aşkım. Kıskandılar ya. Evet evet aşkım. Neyse de biz gidelim artık. Evet evet ben dondurma yemek istiyorum. Tamam hadi gidelim. Gel hadi benim mineğim. Minnoşum. Tamam anne. Hadi aşkım sen arabayı hazırla, biz geliyoruz. Tamam aşkım. Hadi anneciğim biz yavaştan gidelim. Son kez bakmak ister misin? Baktım anne, gidelim. Tamam kızım. Gel sen kucağıma, olur mu? Olur anne. Aşkım hadi biz de gidelim dondurmacıya hemen. Tamam aşkım, son kez bakmak ister misin? Baktım bile, hadi. Sen arabaya hazırla, ben geliyorum. Tamam aşkım. Ben de gideyim. Her şey yolunda galiba. Tamam. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Çıkıt. Dın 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 dın. Ve kedi kaçar. Dın dın dın. Aa, kedi yok, kedi yok, kedi yok. Acil durum, acil durum. Herkes çıksın, herkes çıksın. Ne? Kedim yok, hemen çıkmam gerek. Herkes çıksın diyorlar. İkizim koş.
Kedi yok, polise hemen haber vermem gerek. Yok kedi, hemen bakmam gerek. Evet, nereden kaçmış? <gasps> Buradaki hava hava durumundan, hava şeyden kaçmış. Hemen hava durumu neydi? Hmm, kafam karıştı.
Kaçmışlar mı?
Evet evet. Alo polis. Ee, kedi kaçmış, hemen gelir misiniz?
Hemen geliyorum.
Tamam. Bir saat sonra. Uf, nerede kaldı?
Geldim.
Ah, hadi gelin gelin.
Üstlerim çok işten.
Şuradan kaçmış, hemen şuradan.
Ya şuradan. Ben de orayı takip edeyim.
Tamam.
İsteğine.
Ben de o zaman e, bulmaya çalışayım.
Tamam, hadi bay bay.
Dın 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 dın. Mau mau mau. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Gel buraya.
Mau mau mau.
Gel gel bakayım.
Of ya, hiçbir yerde yok aradım.
Buldum.
<gasps> Teşekkürler, teşekkürler.
Alın kediniz.
Mau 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 mau. Nereye kaçtın seni küçük afacan? Gel buraya.
Hadi ben gidiyorum. Bay bay.
Bay bay.
Şuradan gideyim.
Burada kalıyorsun. Sana bugün dışarı çıkmak yok. Zaten çıktın. Burada kilitleyeyim, çıktı. Mau. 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 Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna e, bu bir, bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Biraz kısa bir video oldu ama bunlar için özür diliyorum. Ve bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve videolarımı beğenin.